Allah sevgililerine ve bunlardan bir kısım olan ebdale, akıllara durgunluk veren, adet ve resmiyeti ortadan kaldıran ef'al-i ilahinin tecellisi açılır. Bu tecelli iki kısma ayrılmıştır. Cemal, celal sıfatlarının tecellisidir. Celal aynı zamanda azamet manasına da gelir. Bunların tecellisi kalbe çok fena gelir. İnsanı müthiş sarar. Bu hal kalpte olur fakat zahiri duygulara da sirayet eder. Bazen görülür ve işitilir. Bu hali bir ravi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den nakletmiştir. Namazda yemek kabının kaynamasına benzeyen bir ses işitilirdi. Bu ses kalpten gelmiş ve zahirde de işitilmiştir. Bu hale sebep Allah'ın celal sıfatının tecellisini görmesi ve azameti ilahinin keşfolmasıdır. Bu hale benzer şeyler Hazreti İbrahim'den, keza Hazreti Ömer rivayet etmiştir. Cemal sıfatının tecellisine gelince, bu sıfatın tecellisinde kalp nurla dolar ve bununla boş olur. Bu halde kalp rahat eder, lütuflara erer. Güzel konuşmaları burada duyar. Güzel sözleri bu halde işitir. Bununla beraber kendisine yüksek hediye müjdeleri burada verilir. Ve yüksek derecelere çıktığı kendisine burada haber verilir. Bu öyle bir makamdır ki bundan sonrasında kulun hiçbir dahli olmaz. Her şey ezeli nispete bağlanır. Kalem kurur. Artık taksim neyse o gelmeye başlar. Allah fazlını ve rahmetini istidatlar nispetinde verir. Rahmet ve şefkatini onlara ispatlar. Bu hal ecel gelinceye kadar devam eder. Ki bu malum olan ölüm zamanıdır. Bundan sonra daha fazla açılır. Perdeler kalkar. Yükseldikçe yükselir. Bunun dünyada verilmemesinin sebebi Allah'a karşı olan sevgi ve muhabbetlerinin onları bir tehlikeye götürmemesi içindir.
Sonra takatleri kesilir. Helak olurlar. Zayıf düşer, ibadetlerini yapamazlar. Halbuki onlar ölünceye kadar ibadet etmekle mükelleftirler. Bunlara bu maddi hayatta tam tecelli etmemesi ve tam tecelliyi öteki aleme bırakması onun merhametinin eseridir. Böyle yapmakla sevdiklerinin kalplerini tedavi eder, terbiye eder ve madde alemiyle manevi alemi bu şekilde idare eder. İncelikleri bilen ve hüküm veren O'dur. Kullarına lütfunu, merhametini esirgemeyen O'dur. Bu halleri anlatan bir rivayet Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle nakledilmiştir. Efendimiz maddi alemle biraz meşgul olduğu zaman, "Ey Bilal, bizi biraz dinlendir, ezan oku da namaza kalkalım" buyurmuştur. Bunu anlattığımız güzellikleri görmek için söylemiştir. Yine bu sebeple şöyle buyurmuştur. Namaz gönlümün sururudur.